Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün spoonful yapıyoruz. Uzun zamandır tarif vermiyordum. Bugün sizlerle bir tarif paylaşacağım. Tarifimizde bir bardak şeker ekliyoruz. Üzerine 4 bardak sütümüz var. İnek sütü olursa, yani hazır doğal süt, hazır değil de doğal süt olursa daha güzel olur lezzet açısından. Sonra bir paket vanilya ekleyeceğiz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. Şu an 2 yemek kaşığı nişasta ekledim. Tam doldurmadım kaşığı. 2 yemek kaşığı da un ekleyeceğim. Arkadaşlar bu tatlıya bayılacaksınız. Gerçekten sadece bunu söylüyorum. Deneyin. Deneyin, bayılacaksınız. Bir tane yumurta sarısı ekledim ben. 2 yumurta sarısıydı aslında ama ben bir tane ekledim. Fazla gerek yok yani. Bunu arkadaşlar böyle güzelce karıştırıp sonra pişireceğiz. Ocağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi. Karıştıra karıştıra kaynatacağım bunu arkadaşlar. Hiç beklemeyelim, karıştıralım yani sürekli kaynayana kadar karıştıralım. Bu şekilde gördüğünüz gibi kremam hazır. Bunu soğumaya alacağız arkadaşlar. Şimdi hazır bir paket kakaolu kekimiz var. Bunu güzelce eziyoruz. Yani ufalıyoruz iyice. İyice ufalayalım arkadaşlar. Ondan sonra kalıplarımıza yerleştireceğiz. Taban olarak kullanacağız kakaolu kekimizi. Ben hazır kek kullandım. Siz isterseniz evde yapmış olduğunuz kakaolu kek de kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde eziyorum iyice. Sonra kalıplarıma yerleştireceğim. Güzel bir şekilde. Bu tarife bayılacaksınız arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum. Benim şimdiye kadar yediğim en güzel sütlü tatlı diyebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yerleştiriyoruz. Biraz etraf kirlenmiş olabilir. Kusura bakmayın. Görüntü bozukluğu için. Bu arada kremamız soğuyunca içine yarım paket kadar, çok fazla değil, nişasta ekleyeceğiz, pardon, krema ekleyeceğiz arkadaşlar. Hazır marketlerde satılan kremalardan. Gördüğünüz gibi yarım paket kremamı ekliyorum ve güzelce çırpıyorum hızlı bir şekilde.
Sonra kremamızı arkadaşlar keklerimizin üzerine böyle bu şekilde torbayla sıkıyoruz. Kaşıkla da koyabilirsiniz. Fark etmez. Arkadaşlar bu şekilde sıktıktan sonra en son üzerine ben krema kalan yarım paket kremaya çikolata ekledim. Erittim böyle benmari usulü şekilde. Biraz ısıttım kremayı. Çok fazla değil. Sonra üzerine bu şekilde yerleştirdim. Arkadaşlar tarifimiz bu kadar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.